Merhaba arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün buzdolabına kış için taze fasulye atacağız. Gördüğünüz gibi ayıklayıp yıkadığım taze fasulyelerimi tencereye aktarıyorum. Burada iki kilo taze fasulyemiz var. Ben biraz fazla aldım. Bugün yemek de yapacaktım fasulyeden. Birazını da dedim kış için buzluğa atayım. Gördüğünüz gibi hepsini güzelce tencereye aktarıyorum. İlk önce kendi suyuna pişiriyorum. Daha sonra da hazırladığım kavanozlarda soslarım vardı. Biraz da ondan ekleyip kış için hem domatesin tadını hem de fasulyenin tadını birleştirmiş olacağım. Evet, şimdi kapağını kapatıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Yavaş yavaş cızırtılar gelmeye başladı. Dibinin tutmaması lazım. Fasulyenin suyunu iyice salmasını sağlıyorum. İçine hazırladığım soslardan ekleyeceğim. Dolapta biraz vardı. Biraz onu ekleyeceğim. İçine kavanozunda biraz su ekleyip dibindekileri suyla karıştırıp kavanozumuzu bir güzel çalkalıyorum. Gördüğünüz gibi kavanozumuzda salça kalmadı. Domates sosu salça gibi. Güzelce kaynamaya başlasın diye karıştırıyorum. Birazcık az geldi sanırım. Bir kavanozda açacağım. Kavanozumuzun kapaklarını bozmamak için, bir daha kullanmak için vurma yöntemiyle açtım ben kavanozu. Siz de böyle yaparsanız kavanozlarınızın kapağını uzun ömürlü olarak kullanırsınız. Evet, gördüğünüz gibi iki kere üç kere yumruk atıyorum ve hiç zorlanmadan kapağını açıyorum. Gördüğünüz bu sosların, bakıyorum şimdi yeterli mi diye. Gözüme yine az gelecek. Bu sosları biliyorsunuz ki kırmızı biberle karışık domatesle beraber kaynatıp süzgeçten geçirip sos hazırlamıştım. Sos videom da var. Hem salça görevi görüyor hem de yemeklere lezzet katmak adına yapmıştım. Renk vermedi kullandığım domates sos. Ee, bu kavanozlarım iki yüz elli gramdan biraz fazla. Diğer kalanını da ekleyeceğim içine. Hatta hepsini ekleyebilirim. Birazcık daha su koydum içine.
Kavanozu iyice temizlemek adına biraz daha su ekledim. Evet, gördüğünüz gibi ikinci kavanozu da çalkalayıp fasulyenin içine ekliyorum. Bu vurma yöntemiyle kavanoz kapaklarımız bozulmuyor. Tekrar kullanabilirsiniz. Ziyan etmiyoruz domates sosumuzu. İyice güzelce karıştırıyoruz. İçine eklediğimiz su ile de fasulyelerimiz zaten suyunu salmıştı. Fasulyelerimizin suyunu çekmesi için biraz su ekledik. Daha sonra bu fasulyenin suyunu çektirdikten sonra domates sosu biraz kalacak. Rengi iyice pişmeye yakın olacak. Hiç tuz atmıyoruz, soğan atmıyoruz. İçinde yağ yok. Yağsız olarak buzdolabı poşetlerine doldurup buzdolabına atacağım. Elimde de buzdolabı poşeti kalmamış. Kilitli buzdolabı poşeti kullanacağım. Çünkü normal buzdolabı poşetleri derin dondurucudaki bazı şeyleri kapağı açtığınız zaman birbirine etki ediyor. Buzun kokusunu alıyor. O yüzden o kokuyu almaması için özel olarak kilitli poşet almaya gittim ve bu arada da video paylaştım. Gördüğünüz gibi onları da ilerleyen zamanlarda izleyeceğiz. Evet, şimdi tenceremizin kapağını kapattık. Soğuması için kenara alacağım. Ve dışarı çıktım. Markete gittim. Kilitli poşet aldım. Filede otuz T L olan on tane kilitli poşeti ben A yüz birden on iki tanesini on dokuz liraya aldım. Evet, gördüğünüz bu incirden de bir tane çelik dal aldım. Evet, gördüğünüz gibi eve geldim. Kilitli poşetlerimiz böyle. Bu kilitli poşetleri kullanırsanız dondurucuya atacağınız sebzelerinizi mutlaka kilitli poşet kullanın. Çünkü diğerleri ince oluyor. Kokuyu falan lezzetini kaçırıyor yemeğin. Geçen sene yaptığımı biz beğenmedik. Buzdolabının altında derin dondurucuda saklıyorum. Haliyle asma yaprakları da var içinde. Bir kısmını içine eklemiştim. Ben şimdi tenceremizdeki fasulyeden hem akşam yemeği için biraz ayırdım. Onu soğanladım. İçine ekledim. Soğanımı karıştırdım, kavurdum. Salça eklemedim. Yine aynı şekilde yemeğimi devam ettirdim. Üzerine biraz da su ekledim. Şimdi fazla olan suyu ikiye böleceğim.
İki pişirimlik taze fasulyem çıktı. Gördüğünüz gibi sadece sosun tuzu var ama o da çok fazla değil. Güzelce kilitleyelim. İçeride boşluk, hava kal, kalırsa hafif açıp kilidini tekrardan fazla havayı çıkartıp buzdolabına kaldırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hafif bir ılık fasulyenin ılık olmasından biraz içinde ısınmayla buhar oluştu. Onu alacağız içinden havayı. Evet, kalanlarını da, son kalanını da içine ekliyorum kilitli poşetimizin. Böyle yaparsanız kışın yediğiniz taze fasulye etli taze fasulye gibi bir lezzet bırakır ağzınızda ve çok lezzetli olur. Yani muhakkak kilitli poşet kullanın. Dediğim gibi A yüz bir'de çok uygun satılıyor. Hemen bir paket aldım. Hem kullanışlı bunlar. Kalın naylon olduğu için o kadar şey yapmıyor. Tadını kaçırmıyor. Buzdolabı poşetlerinde maalesef tadını bozma özelliği var. Çünkü ince, hışır hışır. Evet, gördüğünüz gibi ikisine de domates sosunu ayrı ayrı bölüştürdüm. Havasını alıyorum. Tekrar kilitliyorum. Gördüğünüz gibi kilitli. Poşetimin içinde fasulyeleri güzelce yaydım. Fazla havasını muhakkak alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir yerinden açtım. Bütün havasını boşalttım. Güzelce kilitliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Evet. Dolabımıza kaldırmak üzere fasulyelerimiz hazırlandı. Bu kadar. Evde yaparsanız mutlaka deneyin. Buzdolabına atın. Çok memnun kalacaksınız ve yazın taze fasulyesinin tadını damağınızda hissedeceksiniz. Bu da benim pişirdiğim yemeğim.